Herkese merhaba. Ben spor eğitmeni Mahmut Talha Sağlıklı. Sizlerle sağlıklı egzersizleri paylaşıyorum. Bugün bir soru aldım. Arkadaşım Yiğit, e, gitar çalan birisi. Gitar çalarken bilek esnekliğinden şikayetçi olduğunu, yeterince bileğini esnetemediğinden bahsetti. Bununla ilgili olarak bugün sizlere bir takım egzersizler göstereceğim. Önce bir ısınalım bu arada. Ee, tabii ki bu göstereceğim egzersizleri sadece gitar olarak düşünmeyin. Ameliyata giren bir doktor, motosiklet süren birisi, günlük işlerinde börek açan bir ev hanımı e, gibi bileğini ve parmaklarını etkin kullanan herkes e, bu egzersizleri yapabilecek. Öncesinde Finkelstein testi olarak bilinen şu şekilde geriye doğru elinizi tutarak yaklaşık bir dakika bekliyoruz. Eğer bu şekilde beklediğinizde parmaklarınızda bir uyuşma hissediyorsanız bir ila iki dakika arasında e, karpal tünel sendromu olarak bilinen bir takım problemdir. Yani buradan elinize giden damarları içeren bir takım kanallar var. Bunların daralması sonucu el bileklerinizle ilgili bir uzman, bir doktor yardımı almalısınız. Umarım ki yoktur. Ee, bunu yaptıktan sonra, videoyu izledikten sonra yapın. Çünkü şimdi öncelikle egzersizlerle başlayacağız ama hani problem var mı yok mu konusunda endişeye kapılmaya kapılmadan önce bunu bir deneyin. Ee, daha iyiye götürebilirsiniz çünkü günlük hayatta mouse kullananlar, ellerini belli açıda hareket ettirenler e, maalesef bileğin esnekliğini ve hareketliliğini yitirmektedirler. O yüzden şu şekilde gördüğünüz gibi önce bir ısınmayla başlıyoruz. Her gün, haftada en az bir üç gün, Yiğit sana söylüyorum özellikle, e, bu egzersizi yapacaksın şu şekilde. Sonra gördüğünüz gibi bir elimle bakın parmaklar yukarıyı gösteriyor. Biraz daha şöyle öne geleyim. Parmaklar yukarıyı gösteriyor. Çekiyorsun yaklaşık on saniye kadar ve aynı el aşağı dönüyor. Aşağı doğru çekiyorsun. Güzel. Ve sonra diğer ele geçiyorum. Kuşun iki kanadı var. Birisi çırpar, diğeri çırpmazsa kuş düşer. O yüzden iki tarafta benzer güçlerde ve e, eşitlikte olmalıdır ki dengeli bir hayat sürebilelim. Genelde herkesin, e, yani çoğunluk olduğu için söyledim, sağı güçlü, soluysa zayıf olmaya eğilimli. Bu tarz egzersizleri dengeli bir şekilde yaparak dikkat edebilirsiniz. Öne doğru uzattım. Evet, şimdi e, Yiğit, gelelim bileğindeki esnekliğinden şikayet ettiğin için şu bilek esnekliğini artıracak hareketlere. Bir sök tak yapalım şöyle. Evet. Bir ampulü söküp taktığını düşün. Bu şekilde çeviriyorum. Güzel. Evet. Ve Bir bana bir öne. Elim bana dönüyor ve öne. Şu anda ben tabii bu hareketleri belli aralıklarla yaptığım için bilek esnekliğimden çok şikayetçi değilim. Ee, ilk başlarda esnemeyebilir ama bunu sürekli yapa yapa daha da esnediğini, daha da geniş açılarda hareketler yapabildiğinizi göreceksiniz. Şimdi bileği esnetmeye geliyoruz. Ellerinizi bir zemine koyun. Bilekler karşıyı gösterecek şekilde. Bakın bileğim karşıyı gösteriyor. Ve kendinizi önce ayakta olabilirsiniz. Yerde oturuyorsanız dizlerinizin üzerinde olabilir. Sonra yavaşça geriye doğru oturmaya başlıyorsunuz. Ve aşağıya oturduğunuzda bilek esnekliğiniz açısından şu an müthiş bir esneme, müthiş bir gerginlik hissediyorum. Tabii ki bunun sakatlık derecesine varmasını istemiyoruz. Hafif tatlı bir sızı eşliğinde bunu sıkacaksınız. Güzel. Bu şekilde yaptık. Şimdi e, Tai Chi gerçekten hani bu Çinlilerin yaptığı hareketler var ya, bunlardan bir seri var. Özellikle bilek esnekliğinde çok kullandığım bir harekettir. Bardak çevirme hareketi. Ee, bardak çevirme hareketinde ne yapıyoruz? Elimizde hayali bir bardak alın. Ben gerçeğini aldım. Yavaş bir şekilde, tamam mı? Yavaş bir şekilde. Şöyle biraz daha öne geleyim. Bakın. Ayakta yapın siz bunu. Ve gördüğünüz gibi geriye doğru yattım. Başımın üstünden geçiriyorum. Bardağı düşürme. Çok yavaş yap. Evet. Evet. Yavaş bir şekilde. Güzel. Ve içeriden bardağı düşürme. İçeriden çeviriyorsun. Güzel. İşte bu. Ve diğer tarafa yapıyoruz. Aynı şekilde bakın hızlı çekimde gösteriyorum. Çok yavaş yapmanız lazım. Hızlı çekimde konsantre olamadığım için tutacağım şimdi. Şu şekilde geriden çeviriyorsunuz. Kol dışa dönüyor. Ama ne oluyor? Öne doğru eğilerek içeriden çeviriyorsunuz ve bitiyor. Şimdi tabii e, bunu yaparken mümkün olduğunca bardağı tutmamaya çalışın. El bu şekilde olsun. Hani az önce yaptık ya şu şekilde. Daha sonra aynı hareketi tam tersi yönde yapacaksınız. Tam tersi yönde. Güzel. Yavaş ve kontrollü. Evet, şu an bileklerim inanılmaz çalışıyor. Hissedebiliyorum. Geldim. Geldim. Evet. Bravo. Arkadan.
Uzattım ve getiriyorum. Güzel. Aynı zamanda belinizin, sırtınızın her yerin esnediğini hissedeceksiniz. Bardak hareketiyle birlikte. Evet. Bu da bir diğer egzersizimizdi. Şimdi gelelim. Ee, gitar çalışırken veya işte ameliyata giren doktorlar, bu damarlara hükmeden veya ince parmak becerisi gösteren kişileri söylüyorum. Şu parmak becerilerini biraz kuvvetlendireceğiz. Ama öncesinde kameramı biraz daha yaklaştırıyorum ki parmak hareketlerimi tam görmenizi istiyorum çünkü. Evet, şöyle hemen netliği de ayarlayalım. Güzel. Evet, parmaklarım burada. Şimdi kapattım. Birden ona kadar sayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Biraz daha netliği ayarlayalım. Evet. Şu şekilde. Burada parmaklarınızın zorlandığını hissedeceksiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on derken bakın e, videoya bakarken konsantrasyonumu kaybedebiliyorum. on derken bak şu iki parmak kaçabiliyor. Mümkünse sadece şu parmağınız gidecek. Bak. Ki parmak becerileriniz artacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Bu sefer oldu. Bu başlangıç seviyesi. Evet, şimdi geliyoruz hem bilek hem parmak. Bakın karşıda kavuşturdum ve çeviriyorum. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Sonra tekrar geriye geliyorsunuz şeklinde yukarıya doğru gideceksiniz. Bu egzersizleri düzenli olarak yaparsanız ne olacak? Bilek e, hareketliliğiniz ve bilek esnekliğiniz artmış olacak. E, aksine bilekleri güçlendiren dumbbell'la yapılan egzersizler var ama o ayrı bir konu. Güçlendirme başka, esnetme başka. Biz tamamen esnetmeye yoğunlaştık. Daha da profesyonelleşmek, işin dibine inmek istiyorum derseniz de Tai Chi egzersizlerinde ilerlemenizi tavsiye ediyorum. Beni izlemeye devam ediyorsunuz. Sorularınız varsa gönderiyorsunuz. Sağlıklı spor eğitmeni Mahmut Talha Sağlıklı sizlerle paylaşıyor. Sağlıklı ve mutlu günler dileğiyle kendinize iyi bakın.